İzmir'deki birinci dönem İstiklal Mahkemesi'nde Kazım Karabekir General, Cafer Tayyar General, Ali Fuat General, Refet Bele General, Mersinli Cemal General, bunlar da yargılanıyordu ve bunlar da asılacaktı. İzmir garnizonunda o sırada görev yapan subayların büyük kısmı silahlarıyla beraber celse esnasında mahkemeyi bastılar. Mahkeme heyetine hem duruşlarıyla, tavırlarıyla hem el altından göndermiş oldukları haberle dediler ki paşalarımıza ceza verir bunları asmaya kalkışırsanız hiçbirinizi sağ bırakmayız. Bu anlamda Gaziemir Askeri Havaalanı'ndaki askeri uçaklar mahkeme binasının üzerinde defalarca alçak uçuş yaptılar. Uçaklardan paşalarımızı ellemeyin yazılı matbu kağıtlar asıldı, atıldı. Bunun üzerine Atatürk çok kızdı. Çeşme'de o sırada köşkteydi. Mahkeme heyetini yanına çağırdı. Böyle şeylere nasıl müsaade ediyorsunuz, göz yumuyorsunuz böyle alenen tehdit edilmeye falan diye. Balo yapıldığı gece köşkün mutfağına çekerek onları fırçaladı. Öyle ağır fırçaladı ki Atatürk'ün tekrar salondan geçerek, köşkün salonundan geçerek gözüne görünmeye mahkeme heyeti cesaret edemedi. Giriş katında olduğu için mutfağın penceresinden bahçeye atlayarak köşkten kaçtılar. İşte mahkemede böyle bir mahkemeydi. Ama sonra yirmi yedi kişiyi astılar. Tabii diyeceksiniz şimdi paşalar ne oldu? Paşaların hepsi beraat etti. Ama işte onlara da bir gözdağı verilmiş oldu.